Oyuncular ne kadar yetenekli olursa olsunlar, sonuçta onlar da birer insandır ve zaman zaman iyi geçinemedikleri meslektaşları olabilir. Bazı ünlü yıldızların anlaşamama sebeplerine çok şaşıracaksınız. Bugün size yakın zamanda aynı filmde göremeyeceğiniz ünlülerden bahsedeceğiz. Vin Diesel ve Dwayne Johnson. İlk bakışta Vin ve Dwayne çok iyi arkadaş gibi görünebilirler. İkisi de yetenekli, kıskanılacak derecede iyi vücutlara sahip aktörler. Fakat bu ikili hiç anlaşamıyor. Onları aynı filmde görmeniz, kamera arkasında bu ikilinin birbirini sevdiği anlamına gelmiyor. Hızlı ve Öfkeli serisinde çalışırken bu ikili aynı sette bulunmayı reddetti. Bu koca adamlar birbirlerine sosyal medya üzerinden saldıracak tarzda insanlar gibi görünmeseler de anlaşmazlıkları tam da böyle başladı. Dwayne Johnson, Hızlı ve Öfkeli sekizin setinde yaşadığı kırgınlığı Instagram'daki hayranlarıyla paylaşmaya karar verdi. Setteki kadın meslektaşlarıyla çalışmaktan keyif aldığını ve çok ilgi çekici olduklarını söyledi. Aynı şeyleri erkek meslektaşları için söyleyemeyeceklerini yazdı. Dwayne, erkek meslektaşlarının çok farklı olduğunu ve bazılarının enayi ve korkak gibi davrandıklarını paylaşımına ekledi. Birkaç yıl sonra Rolling Stone dergisine verdiği röportajda Johnson bu kelimeleri Vin Diesel için söylediğini itiraf etti. Her şey o kadar kötüydü ki ikili ortak sahnelerde oynamayı reddetti. Yapımcılar bu ikilinin setlerde mümkün olduğunca az karşılaşmaları için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Lena Headey ve Jerome Flynn. Heyecan verici olaylar söz konusu olduğunda Game of Thrones dizisinin eline su dökmek bir hayli zor. Dizide birçoğu birbiriyle yakından ilişkili olan ve takip edilmesi zor olabilecek kadar fazla karakter bulunmakta. Westeros'un büyüklüğü ve karakterlerin çokluğu nedeniyle hayranlar, Cersei Lannister'ı canlandıran Lena Headey ve Bronn'u canlandıran Jerome Flynn gerçek hayatta romantik bir ilişki içindeydi. İkili ilişkileri hakkında hiç konuşmadılar. Bu yüzden ne zaman çıkmaya başladıklarını bilmiyoruz. Kesin olarak bildiğimiz bir şey var ki ilişkileri kötü bitti. Sette ikilinin arası son derece gergindi ve bu yüzden yapımcılar onları ayırmaya karar verdi. yedinci sezonda Dragon Pit'te birçok karakterin toplandığı sahnede Bronn bulunmuyordu. Rahatlıkla söyleyebiliriz ki bu senaryo yüzünden değil, ikilinin aynı sette bulunmak istememesinden kaynaklanmıştı. Julia Roberts ve Nick Nolte. Julia Roberts hem filmlerinde canlandırdığı karakterlerle hem de gerçek hayatta iyi bir kadın olarak ün kazanmıştır.
Ancak aktör Nick Nolte ile ilgili fikirleri sorulduğunda Jolie bambaşka biri oluyor. New York Times'a verdiği bir röportaj sırasında Jolie, Nick için çok net bir şekilde iğrenç birisi dedi. İkisi de bin dokuz yüz doksan dört yapımı I Love Trouble filminde çalıştılar ve işler oldukça kötü gitti. Nolte sette gürültülü, kaba ve her türlü saldırıya eğimliydi. Film romantik olmalıydı. Bu da oyuncular arasında çok fazla yakın çekim ve kişisel sahne anlamına geliyordu. Birbirlerinden uzak durmaya çalışsalar da bildiğiniz gibi sette bu neredeyse imkansızdı. Jolie artık buna tahammül edemedi ve sahneleri ayrı ayrı çekilmek zorunda kaldı. Film pek başarı elde edemedi. Ana aktörler arasında olan bu gerginlikten sonra bu bir sürpriz olmadı. Öte yandan Nolte'ye Julia Roberts hakkında fikirleri sorulduğunda o hiç de iyi bir insan değil ve bunu herkes biliyor dedi. Bill Murray ve Lucy Liu. Bu Hollywood anlaşmazlığı muhtemelen kafanızı karıştıracak. Herkesin en sevdiği aktör Bill Murray ne oldu da Charlie'nin Melekleri setinde Lucy ile iyi geçinemedi. İlk başta küçük bir çatışma olarak başlasa da kısa zaman sonra aralarında gerçek bir kan davasına dönüştü. Aralarındaki gerginliğin sebebi olarak birden fazla söylenti bulunmakta. İlk olarak en heyecan verici olanıyla başlayalım. Bazı kaynaklar Murray'nin Lucy'nin iyi oyuncu olmadığını söylediğini ve Lucy'nin de buna çok sert şekilde cevap verdiğini belirtiyor. İddiaya göre sette ciddi bir gerginlik olduğu için ikili birbirinden hep uzak durmaya çalışmış. Ama elbette Murray ve Lucy'nin olaylar hakkında kendi versiyonları da bulunmakta. Bill aslında bu kelimeleri nasıl söylemek isteyebilirsin, bu çok çılgınca dediğini, ancak Lucy'nin bunu çok kişisel algılayıp sinirlendiğini söylüyor. Lucy'ye ne olduğu sorulduğundaysa aktris yorum yapmayı reddederek sadece kendisinin ve Bill'in farklı bakış açılarına sahip olduklarını, konuşacak bir şey olmadığını söylüyor. Sarah Jessica Parker ve Kim Cattrall. Samantha Jones ve Carrie Bradshaw Sex and the City'de iyi arkadaş olabilirler. Ancak gerçek hayatta Jessica ve Kim birbirlerine tahammül edemiyorlar. Dizi çekimleri boyunca aktrislerin savaş içinde olduklarına dair söylentiler olsa da Parker ve Cattrall uzun bir süre boyunca bu söylentileri reddederek aralarında herhangi bir sorun olmadığını söylediler. Ama kameralar kayıttan çıkınca bu iki kadının da kendilerine göre anlatacakları vardı. Cattrall'a göre Parker onu hiç sevmedi ve bunun nedenini bilmiyor. Ona karşı çok toksik şekilde davrandığını ve sürekli bir diva havasında gezdiğini ekliyor. İnanılmaz derecede popüler olan dizi sona erdikten sonra hayranlar çekilecek filmi dört gözle beklemeye başladılar. Ancak bir şeyler filmin gösterimini geciktiriyordu. Söylentilere göre Parker ve Cattrall artık birlikte çalışmak istemiyorlardı ve gecikmenin sebebi buydu. Araları o kadar kötüydü ki Parker kardeşi ölünce Cattrall'a başsağlığı dileklerini sunduğunda ona öfkeyle cevap verdi. Instagram'da onun desteğine ihtiyacı olmadığını ve arkadaş olmadıklarını yazdı.
Cattrall, Parker'ın dikkat çekmek ve iyi bir kız imajı vermek için başsağlığı dilediğini söyledi. Emma Watson ve Channing Tatum. Buraya kadar filmindeki çalışma deneyimini göz önünde bulundurarak Emma Watson'ın Striptease Kulübü filminin hayranı olmadığını tahmin edebiliriz. Filmde küçük bir rolü olan Channing'in davranışlarından o kadar cesareti kırılmıştı ki filmi tamamlamayı reddetti. Bir sahnede tangalı yarı çıplak Tatum sette dans ediyordu. Görünüşe göre striptizci geçmişini hatırlamaya karar vermişti. Tatum ve diğer aktörler çılgınca davranıyordu ve Emma gördüğü şeyler karşısında şok olmuştu. Sahneyi terk ederek menajerine koştu. Oyuncu, özellikle filmin senaryosunda böyle bir şey olmadığı için ona çok kaba ve rahatsız edici geldiğini söyledi. Ayrıca Emma, Channing'in saldırgan ve profesyonelce bulmadığı bu sahneden önce içki içtiğini de belirtti. Bu sırada Tatum dans etmeye ve Watson'ın fikirleri hakkında alay etmeye devam etti. Yağmur yağdığında Emma'nın gözyaşları arasında yürüyoruz gibi bir şaka bile yaptı. Watson'ın James Franco, Seth Rogen ve uyuz rollerle tanınan diğer aktörlerin oynadığı bir filmden ne beklediğini bilmiyoruz. Ancak herkesin bir sabretme sınırı vardır. Emma da böylece sabrının sınırını öğrenmiş oldu. James Franco ve Tyrese Gibson. James Franco genellikle şehvetli roller almasına rağmen oynadığı tüm karakterleri çok ciddiye alıyor. Öldüren Şüphe filminde bir uyuşturucu bağımlısını oynarken role girmek için geceyi sokakta geçirdi ve Annapolis filminde bir donanma askerini canlandıracağı için sağlam bir vücut yapmaya karar verdi. Filmde Tyrese Gibson tarafından canlandırılan komutanıyla müsabakaya çıkıyordu. Her iki oyuncu da rolleri için boks eğitimini yeni almış olsa da Franco işi çok ciddiye aldığından boks sahnelerinde Gibson'a çok agresif davranmaya başladı. Haliyle kendisine gereksiz yere tam güçle saldıran Franco'ya karşı Gibson'ın antipati beslemesi kaçınılmaz oldu. Gibson, Franco'ya bu kadar sert yumruk atmamasını sadece film çektiklerini hatırlattı. James daha sonra rolü çok kişisel olarak almış olabileceğini ve durumu biraz abarttığını itiraf etti. Gibson'ın iyi bir adam olduğunu ve sette daha arkadaş canlısı olmadığı için pişmanlık duyduğunu da ekledi. Bir röportajda Tyrese, Franco'yla bir daha çalışmayı asla kabul etmeyeceğini ve bu duygunun karşılıklı olduğuna inandığını söyledi. Ryan Gosling ve Rachel McAdams. Son birkaç yılın en çarpıcı romantik filmlerinden biri olan Nick Cassavetes'in The Notebook'u sadece kadınları değil erkekleri de ağlatmayı başarmıştı. Yakışıklı Ryan Gosling ve mütevazı güzel Rachel McAdams mükemmel bir çift gibi görünse de ikili sadece sette işleri gereği bu role bürünüyorlar. Aslında gerçekte her şey göründüğünden daha farklı.
Gosling ve McAdams birbirlerinden şiddetle nefret ediyorlar. Bu yüzden film sekteye bile uğrayacaktı. Bir röportajda yönetmen, Gosling'in kendisine gelip artık Rachel'la oynayamayacağını söylediğini ve aktrisin yerine başkasının bulunmasını istediğini söyledi. Buna cevaben yönetmen her ikisini de bir karavana koyarak aralarındaki sorunu çözmeleri için baş başa bıraktı. Karavandaki gerilim tüm film setindeki çalışanları etkileyecek cinstendi. Herkesin sinirleri gerilmiş olsa da sonunda filmi bitirebildiler. Bu videomuzdan da bugünlük bu kadar. Video ilginizi çektiyse beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, videolarımıza yorum yapmayı unutmayın. Yakında yeni videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.